Hadi gelin çocuklarda yürütücü işlev zorluklarından bahsedelim. Yürütücü işlev zorlukları genellikle çocuğun günlük yaşamında, öğrenme süreçlerinde ve sosyal etkileşimlerinde çeşitli sorunlar yaşamasına neden olabilir. Bu zorluklar çocuğun prefrontal korteks gibi beyin bölgelerinin gelişimindeki veya işlevindeki sorunlardan kaynaklanabilir. İşte çocuklarda yürütücü işlev zorluklarına işaret eden belirtiler. 1. Dikkat ve konsantrasyon zorlukları. Çocuklar dikkatlerini bir göreve odaklamakta zorlanabilirler. Dikkatlerini sürdürme, dış uyarıcılara karşı direnme ve çoklu görevleri yönetme konularında zorluk yaşayabilirler. 2. Planlama ve organizasyon zorlukları. Çocuklar ödevlerini planlama, sıralama ve süreçleri organize etme konusunda güçlük çekebilirler. Sınıf içinde veya evde görevleri tamamlamakta sorun yaşayabilirler. 3. Çalışma belleği zayıflığı. Çocuklar kısa vadeli bilgileri hatırlamakta ve bu bilgileri kullanmakta zorlanabilirler. Örneğin talimatları hatırlamakta veya bir sırayla adımları takip etmekte sorun yaşayabilirler. 4. Esnek düşünme güçlüğü. Çocuklar değişen durumlara uyum sağlamakta ve yeni çözüm yolları bulmakta zorlanabilir. Rutinlerin dışına çıkmak veya beklenmeyen durumlarla başa çıkmakta sorun yaşayabilirler. 5. Sorun çözme yeteneğinde zorluk. Çocuklar karşılaştıkları sorunları analiz etme ve etkili çözümler bulma konusunda zorluk yaşayabilirler. 6. Sosyal beceri zorlukları. Yürütücü işlev zorlukları olan çocuklar sosyal etkileşimlerde güçlük çekebilirler. Örneğin arkadaşlarıyla oyun oynarken kurallara uymakta veya başkalarının duygusal tepkilerini anlamakta zorlanabilirler. Son olarak eğer bir çocukta yürütücü işlev zorluklarından şüpheleniyorsanız bu konuda uzman bir profesyonel destek almanız önemlidir. Bunun için psikolog, psikolojik danışman ve psikiyatri uzmanından destek alabilirsiniz. İdeal olarak erken tanı ve müdahale çocuğun günlük yaşamındaki zorlukları aşmasına yardımcı olabilir.